Gözde! Gözde! Durur musun bir saniye? Gözde gidemezsin.
Ne o? Bana içki içirip şimdi etüt odasına mı kilitleyeceksin?
Ya Gözde kötü bir niyetim yoktu benim, anlasana.
Bunu bana değil Koray, ablama ve arkadaşlarına anlat.
Ya anlatırım. İstersen hepsinden tek tek özür dilerim. Bunu mu istiyorsun? Yaparım. Gözde. Hatta gidip ablana bile yalvarırım. Gitme.
Artık çok geç Koray. Bitti bu iş. Anladın mı? Bitti.
Gözde, sensiz yapamam ben. Ölürüm sensiz, gitme.
Ben gidiyorum. Al. Ölmeden önce okursun.
Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi.
Hadi Gözde sallanma, şu kutuyu da getir hadi. Ağır bataryasın, yemin ediyorum ağır bataryasın. Bin arabaya hadi bin.
Hayat Hanım. Olanlardan şimdi haberim oldu.
Madalyasını takmak üzere müdür beyi arıyorsanız 3. katta Cerrah Bey, ben sizi tutmayayım.
Hayat Hanım ben...
Ağzınızdan çıkacak tek kelimeyi bile merak etmiyorum Cerrah Bey. Siz sizden bekleneni yaptınız, ben de benden bekleneni yapıyorum. Ve bu okuldan bir daha geri dönmemek üzere gidiyorum Cerrah Bey. Bu hayatta parayla satın alınamayacak erdemlerin de olduğunun farkında olmayanlardan uzak bir yere. Bu cümleyi anlamadınız değil mi? Hiç şaşırmadım. O yüzden şimdi arabanızı buradan çekin, ben yoluma gitmek istiyorum.
Hayat Hanım.
Cerrah Bey! Arabanızı çekecek misiniz yoksa ben arabanıza bir ömür beni hatırlayabileceğiniz bir iz bırakayım mı? Eliniz. Şu anda yapma lütfen, yapma şu an. Yapma bunu bana şu anda yapma.
Abla araba seni duymuyor biliyorsun değil mi?
Farkındayım Gözde, farkındayım. Çocuklar gelin itin arabayı. Engincan yüzüme bakmayın öyle aval aval. Gelin itin arabayı çocuğum.
Gelin gelin. Hayat Hoca'nın gene araba bozuldu.
Siz çekin elinizi arabamdan, sizin yardımınıza ihtiyacım yok benim.
Pardon hocam, bize dediniz sandık.
Size demedim evladım, size demedim. Size demedim, size dedim. İt Engincan arabayı.
Hocam biz daha özel okulda sınıfı geçemiyoruz. Kafamız karıştı. İtelim mi itmeyelim mi?
Engincan farkındayım. İt arabayı Engincan, it. Hem de öyle bir it ki. Atmosfere gitmek istiyorum şu an.
Hadi hadi.
Gözde senden de tek kelime duymak istemiyorum. Gözde kurcalama arabayı, Gözde kurcalama arabayı. Aa, hepiniz bana mı oynuyorsunuz ya? Çocuklar itin.
Yalnız feci tavır yaptın adama.
Gözde. Kümes mafyası.
Senden vazgeçmeyeceğim Gözde. Asla.